Verdiğin, yıllar yılı beklediğin bu mutlu gün hakkın senin, kutlu olsun Cumhuriyetin.
Sayın Müdürüm, Müdür Muavinlerim, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Kıbrıs Türk'ünün varoluş mücadelesinin en anlamlı eseri olan Cumhuriyetimizin 41. yılını kutlama programına hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyetimizi kutlamanın gururu içindeyiz. Bu büyük bayram hepimize kutlu olsun. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin barışçı bir düzen içinde temelleri sağlam atılmış bir ülkenin evlatları olarak Atatürk'ün izinden yürüyecek, Cumhuriyetimizi sonsuza dek yaşatacağız.
Beş parmağın sinesinde Kuzey Kıbrıs Türk bayrağı, huzur vardır gölgesinde Kuzey Kıbrıs Türk bayrağı. Aşkla yükselir göklere, ilelebet inmez yere, selam olsun 100.000 kere Kuzey Kıbrıs Türk bayrağı.
Sizleri Ulu Önder Atatürk, Kıbrıs Türk Mücadele Lideri Doktor Fazıl Küçük, Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş ve şehitlerimizin anısı önünde bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Evet. Rahat. Hazır ol. Bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı.
Korkma.
Beyazı barış sıcağı, sonsuza açar kucağı. Gölgesi cennet bucağı, Kuzey Kıbrıs Türk bayrağı. Yükseklerde bulut bulut, coşkumuza yoktur hudut. Her şafakta yeni umut, Kuzey Kıbrıs Türk bayrağı.
Şimdi din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenlerimizden Sayın Muhammed Akdağ danışmanlığında hazırlanan 10G sınıfından Mahmut Efe Dönmez arkadaşımızdan Kur'an-ı Kerim tilavetini dinleyeceğiz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Bu dünyadan aramızdan ayrılmış devlet büyüklerimizin, şehit ve gazilerimizin ruhu için El Fatiha.
Arkadaşımıza teşekkür ederiz.
Şimdi Cumhuriyet'in sevinci gönüllerde. Onu yaşatmak için, onu yüceltmek için sürsün çabalarımız. Şimdi Sayın Okul Müdürümüz Hikmet Turgut'u konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Hala Sultan'ın güzel çocukları. Bugün size koro halinde sesleniyoruz. Biz tek kişi değiliz ama tek kişi davranabiliyoruz. Şu anda duymuş olduğunuz ses de onun bir göstergesi. Biz Hala Sultanlılar olarak bir ruh halinde atan yürekleriz. Sevgili gençler, orta birler, burayı dinlersen güneşin altında daha az kalacaksın. Ben de üzülüyorum güneşin altında kalmanıza rıza gösteremiyorum ama bu bayram bizim bayramımız. Onun için biraz sabırlı, dikkatinizi buraya verin lütfen. Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 41. yıl dönümü. İlan edilişinin 41. yıl dönümü. 41 kere maşallah der büyüklerimiz. Rabbim nice yeni yıllarını sizlere ve bizlere göstersin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin. 15 Kasım 1983'te Cumhuriyet ilan edilene kadar Kıbrıs Türk'ü yatmadı, beklemedi. Çok büyük zorluklardan geçti. Bu konuda büyüklerinize sorabilirsiniz. Çevrenizde bulunan yaşlı insanlara sorabilirsiniz. Bu tarihler belki sizin için çok geç olabilir. Siz bu tarihleri görmediniz ama büyüklerinizden öğrenebilirsiniz. Sevgili gençler, Kıbrıslı Türkler 20 Temmuz 1974'e kadar, Barış Harekatı'na kadar 1672 tane şehit vermiştir bu topraklarda. Bunların içinde kayıplar, hala kayıp olanlar yok maalesef. Şunu demeye çalışıyorum. Evet. Çok özür diliyorum. Konuşmamı burada keseceğim. Lütfen öğretmen arkadaşlarım sınıfların arasına girsinler. Zaten ses zor çıkıyor. Sessizliği sağlasınlar lütfen. Öğretmen arkadaşlarıma rica ediyorum, sınıfların arasına girin. Yavrucuğum, Nedir hala senin anlatmaya çalıştığın ne? Sabredemiyor musun 2 dakika? Nasıl bir gençliksin sen? Hala mı? Sana senin büyüklerinin kurmuş olduğu cumhuriyetten bahsediyorum. Kim hocam o? Allah aşkına kim o? Melek hocam kimdir onu? Almak istiyorum. Biraz sonra onun ismini almak istiyorum sizden hocam. Hala konuşuyorsun. Burada biz değil, başka birisi de olabilirdi. Misafir de gelmiş olabilirdi. Böyle mi yapacaksın? Hala Sultan gençliği, haddini bil. Değerlerine sahip çık. Bu cumhuriyet sadece benim değil, öğretmenlerin değil, sizlerin cumhuriyeti. Hocam isimlerini al lütfen. Bu kadar hadsizlik sizlere yakışmıyor. Artık haddinizi bilin. Ben bu cumhuriyeti sağlam ellere teslim etmek istiyorum. Sağlam yetişeceksiniz. Değerlerinize sahip çıkacaksınız. Kurucu Cumhurbaşkanımız Denktaş ne diyor biliyor musunuz? Her dönemin adamı olmayacaksın diyor. Her dönem adam olacaksın diyor. Ben sizden bunu görmek istiyorum. Değerlerine sahip çıkan adamlar görmek istiyorum. Gençler, bu cumhuriyet kolay kurulmadı. Ve biz elimizden geldiği kadarıyla uğraşacağız, canımızı dişimize takacağız ve ilelebet yaşaması için çırpınacağız. Ve gün gelecek bu bayrağı siz devralacaksınız. Sadece bir şey anlatmak istiyorum size. Bunu unutmayın lütfen. Gittiğiniz yerlerde aklınıza gelsin mutlaka. Kurucu Cumhurbaşkanımız Sayın Denktaş'la Bugün paramparça edilmiş Filistin'in eski liderlerinden Yaser Arafat bir konferansta bir araya geliyorlar ve ikilik sohbetlerinde bizim Cumhurbaşkanımız diyor ki sizinle bizim halimiz çok benziyor. Biz de zulüm gördük, siz de zulüm görüyorsunuz. Yaser Arafat şunu dedi. Yok Sayın Denktaş dedi, yok. Aramızda bir fark var. Doğru dedi. Siz de zulüm gördünüz, hala uğraşıyorsunuz, hala egemenliğinizi kabul ettirmeye çalışıyorsunuz. Biz de aynısını yapıyoruz. Ama sizin arkanızda ana vatanınız, koskoca Türkiye var dedi. Bizim arkamızda kimse yok dedi. Bu Kıbrıs Türk halkı çok çekti. Çok çekti. Ama yine ona yetişen hemen yanı başımızda ana vatanımızdır. Onun için bizi her daim, her konuda destekleyen ana vatanıma, Cumhuriyet'in kurulmasına kadar ki süreçte mücadelesini devam ettiren önce başta şehitlerimize, devlet büyüklerimize ve hala daha bu uğurda mücadele veren devlet büyüklerimize, öğretmenlerimize ve bilinçli Kıbrıs Türk halkına minnetlerimi sunuyorum ve konuşmamı burada sonlandırıyorum. Teşekkür ederim.
Okul müdürümüze bu anlamlı konuşması için teşekkür ediyoruz. Şimdi de tarih öğretmenlerimizden Fatma Nurdal'ın katkılarıyla hazırlanan günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere 12E sınıfından Kardelen Nur Koçar'ı kürsüye davet ediyorum.
Selam olsun şehitlere, selam olsun gazilere, selam olsun Mehmetçiğe, Cumhuriyet için canını feda edenlere. Sayın Okul Müdürüm, müdür muavinlerim, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 41. kuruluş yıl dönümünü kutluyorsak, sizlere özgürce seslenebiliyorsam, özgürce yaşıyorsak, vatan için canlarını feda edenlerin sayesindedir.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti çok zor şartlarda kurulmuştur. Onu sonsuza kadar yaşatmak hepimizin kutsal görevidir. Kıbrıs Adası 1571 yılında Osmanlılar tarafından birçok nedenlerden dolayı fethedilmiştir. Kıbrıs Adası'nın konumunun önemi bugün de aynı özelliklerini korumaktadır. Anavatan Türkiye hem Kıbrıs Adası'nın konumunu hem de bizlerin haklarını korumak ve güvence altına almak amacıyla her zaman yanımızdadır. Bu bağlamda Lozan Barışı ile kurulan denge Zürih Montreux Antlaşmaları ve Kıbrıs Cumhuriyeti Anayasası ile pekiştirilmiş, sadece adada yaşayan iki halk arasında değil, aynı zamanda Türkiye-Yunanistan arasındaki ilişkileri de dengelemiştir. Ancak zaman içerisinde Kıbrıs Rumlar Yunanistan ile işbirliği yaparak 1963 yılında Enosis'i gerçekleştirmek için Kıbrıs Türk halkı siyasi haklarını gasp etmeye başlamış ve 1974 yılına kadar Türkleri yok etmek, adanın tek sahibi olabilmek için kanlı eylemlerini devam ettirmişlerdir. Anavatan 20 Temmuz 1974 tarihinde garantör devlet sıfatıyla tek başına anayasal düzenin korunması, Türk toplumunun soykırımını ve Enosis'i engellemek için adada yaşayan her iki halka da barış ve huzur getirmek amacıyla askeri müdahalede bulunmuştur. Barış Harekatı başarıyla sonuçlanmış ve 15 Kasım 1983 yılında kurulan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile taçlandırılmıştır. Bugün bayrağımızın göklerde özgürce dalgalanmasının mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün devlet sahibiyiz ve en önemlisi özgürüz, hürüz. Cumhuriyetimizi teslim alacak biz gençlere sesleniyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kurmak hiç de kolay olmadı. Nenelerimiz, dedelerimiz, bütün büyüklerimiz bizlere bu devleti emanet edebilmek için acılar yaşamış, yokluklara ve zorluklara göğüs germiştir ve birçok şehitler verilmiştir. Bu kutsal devletin bağımsızlığını her koşulda ve her durumda koruyup yaşatmamız için bize emanet edilmiştir. Hiç şüphesiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sonsuza dek yaşayacak ve yaşatılacaktır. Konuşmamı burada noktalandırırken başta Ulu Önder Atatürk, Özgürlük Mücadelesi liderimiz Doktor Fazıl Küçük, kurucu Cumhurbaşkanımız Rauf Raif Denktaş ve aziz şehitlerimizi rahmetle anar, kahraman gazilerimize, Kıbrıs Türk mücahitlerimize, Türk Silahlı Kuvvetlerine ve güvenlik kuvvetlerine şükran ve minnetlerimi sunarım. Hepimizin bayramı kutlu olsun.
Arkadaşımıza bu konuşması için teşekkür ederken 8D sınıfından Nebahat Erdal'ı Kıbrıs'ta şiirini okumak üzere sahneye davet ediyorum.
Kıbrıs'ta, koynunda kahramanlarla Kıbrıs adası, burada mücahitler, erenler vardır. Barışı dünyaya yayma sevdası, uğrunda canını verenler vardır. Ulusun gördüğü rüya, ordular gidiyor süvariyaya, mücahit gemiler iniyor suya, o şanlı kervana girenler vardır. Zafer gayretiyle kuş olup uçmuş, denizleri aşıp beldeler geçmiş. Burada şerbeti içmiş, hasret goncasını derenler vardır. Bilsen bu toprakta kimler yatıyor, vatanın yüreği burada atıyor. Sanki biz uyurken nöbet tutuyor, geceden şafağı soranlar vardır.
Arkadaşımıza teşekkür ederiz. Akdeniz göklerinde güvercinler salınsın, özgürlük şarkıları dağa taşa yazılsın. Hakkın ve adaletin bükülmez kolu gibi yaşasın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, yaşasın.
Cumhuriyet, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister.
Şimdi 9D sınıfından Emin Gündüz'ü Kuzey Kıbrıs adlı şiiri okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kuzey Kıbrıs. İşte bugün senin günün. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, bugün senin düğünün. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Kuruluşun kutlu olsun. İnsanların mutlu olsun. Yarının umutlu olsun. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Gencecik bir cumhuriyet, özde yatan aşk, hürriyet. Yaşasın ilelebet Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Senin başkentin Lefkoşa, adını yazalım dağa, taşa. Hür, bağımsız, mesut yaşa. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Arkadaşımıza teşekkür ederken Cumhuriyet coşkumuzu bir şiirle daha taçlandırmak istiyor ve 10D sınıfından Ayşe Çınar'ı Kıbrıs'ta Bir Can adlı şiirini okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kıbrıs'ta bir can, yeminini etti askerler kamaşır. Anasına kozan, koşan kuzu koklaşır. Ata selamı Kıbrıs'a ulaşır. Gurbet çöker omuza bollaşır. Kıbrıs'ta nöbette asker dolaşır. Yazılmış tarih, şükürler ziyade. Beş parmak dağları selam veriyor. Kabarır ak,
Dalmış derine, gurbet çöker omuza, bollaşır, Kıbrıs'ta nöbette asker dolaşır. Dağ, taş, ay yıldızımla hürriyet bulmuş, tanklar, uçaklar coşmuş, kınalı kuzu tanıklık etmiş, gurbet çöker omuza, bollaşır, Kıbrıs'ta nöbette asker dolaşır. Doğruluktur nöbette atılan tur, süzülen al bayrak, tarih okutur. Mehmet'in varlığı korkutur, gurbet çöker omuza, bollaşır. Kıbrıs'ta nöbette bir asker dolaşır.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Törenimiz burada sona ermiştir. Cumhuriyetimizin nice yıllarını coşkuyla, kıvançla kutlamak dileğiyle bayramımız kutlu olsun.
Arkadaşlar.